Hiç sözde dostça davranan ama içgüdüsel olarak size bir şeylerin ters gittiğini hissettiren biriyle karşılaştınız mı? O gülümsemenin ardında gizlenen karanlık bir şey olduğunu düşündüren o ince rahatsızlık hissini yaşadınız mı? İnsan zihninin en büyük uzmanlarından Carl Jung temel bir kavramdan bahseder. Gölge. Gölge, inkar ettiğimiz ancak genellikle başkalarına davranış şeklimizde kendini gösteren gizli yanımızdır. Birisi nefret, kıskançlık veya kin beslediğinde bunu saklamaya çalışır ama asla tamamen başaramaz. İşaretler oradadır, ince ama inkar edilemez. Bugün size yakın birinin gizlice düşmanlık besleyip beslemediğini ortaya çıkaran sekiz kesin işareti açıklayacağım. Dikkatli olun, çünkü sekizinci işaret en sinsi olanı ve bazı insanlara bakış açınızı tamamen değiştirebilir. Başlamadan önce kişisel ve ruhsal gelişimle ilgili gelecek videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi başlayalım. İlk işaret, ironik ifadesi altında gizlenmiş küçümsemedir. Gizli düşmanlık her zaman açıkça belli olmaz. Bazı insanlar bunu alaycı şakalar veya sert bir ironiyle ifade eder. Sizin için hassas olduğunu bildikleri konularla dalga geçerler. Ancak bunu fark ettiğinizde sadece şaka yapıyordum veya espri anlayışın yok mu gibi cümlelerle savunmaya geçerler. Bu davranış özellikle sinsidir. Çünkü sizi rahatsız hissettirirken karşıdaki kişi masum bir şekilde şaka yapıyormuş gibi görünür. Gerçekte belirli konularda tekrarlanan ironi gizli bir küçümsemenin açık bir işaretidir. Eğer şakaları sizi sürekli küçük düşürüyorsa ve özellikle aynı konular üzerinde tekrar ediyorsa, bu sadece bir mizah değil, gizli bir düşmanlık olabilir. Jung, kişisel gölgemizin başkalarına ince ve bazen istemsiz bir şekilde yansıdığını savunur. Birisi sürekli ironi kullanarak kişiliğinizin belirli yönlerine saldırıyorsa, bu kendisinin kabul edemediği bir yanını ortaya çıkarıyor olabilir. İkinci işaret ise örtülü sabotajlardır. Eğer yakınınızdaki biri başarınızdan veya gelişiminizden rahatsız oluyorsa, sizi gizlice sabote etmeye çalışabilir.
Sabotaj her zaman açık ve direkt değildir. Bazen yanıltıcı tavsiyeler, yanlış iletişim veya küçük hatalarla kendini gösterir. Örneğin, bir arkadaşınız veya aile üyeniz önemli bilgileri size iletmeyi unutabilir veya işleri bilmeden zorlaştırabilir. Eğer bu tür olaylar sürekli tekrarlanıyor ve özellikle kritik anlarda ortaya çıkıyorsa, bunların gerçekten kaza olduğunu düşünmeyin. Jung, bir kişinin kendi başarısızlıklarıyla yüzleşme cesareti olmadığında, bilinçsizce bu hayal kırıklığını başkalarına yansıtabileceğini ve onları engelleyerek kendini daha iyi hissetmeye çalışabileceğini açıklar. Üçüncü işaret sessiz rekabettir. Bazı insanlar sizin başarınızı görünce kendilerini geride hisseder ve sizi geçmeye çalışır. Her zaferinizden sonra dikkati kendilerine çekmeye veya başarınızı küçümsemeye çalışırlar. Örneğin iyi bir haber paylaştığınızda sizi tebrik etmek yerine kendi başarılarından bahsederler. Bu sessiz rekabet genellikle derin güvensizliklerden kaynaklanır. Sizin parlamanız onların özgüvenini sarsar ve bu yüzden sizi geride bırakmaya çalışırlar. Jung, gölgenin yansımasının insanların kendilerinde geliştiremedikleri nitelikleri başkalarında görmelerine neden olduğunu söyler. Bu yüzden kendini yetersiz hissedenler sizi küçümsemeye veya sizinle rekabet etmeye çalışır. Dördüncü işaret yüzeysel destektir. Sizden gizlice nefret edenler bunu yüzeysel ama etkisiz bir destekle maskelerler. Yardıma ihtiyacınız olduğunda sorunu küçümserler veya mazeretler bulurlar. Başarılarınıza ise zoraki bir coşku gösterirler. Bu tutum özellikle hayatınızın önemli anlarında belirginleşir. Eğer yakınınızdaki biri her zaman kritik zamanlarda müsait değilse veya başarılarınıza kayıtsız kalıyorsa, sizin için gerçekten olumlu duygular beslemiyor olabilir. Jung, ego ayrışmasının bazı insanları duygusal olarak kopuk hale getirdiğini ve bu durumun soğukluk ve destek eksikliği olarak kendini gösterdiğini söyler. Beşinci işaret kontrolcülüktür. Bazı insanlar size iyilik yaptıklarını söyleyerek hayatınızı kontrol etmeye çalışır. Her seçiminizi eleştirir ve karar alma yeteneğinizi sorgular. Amaçları sizi desteklemek değil, size bağımlı hissettirmektir. Bu kontrol genellikle iyi niyetli tavsiyeler ve endişe maskesi altında gizlenir.
Ancak bu tavsiyeler sizi daha güvensiz hissettiriyorsa muhtemelen bir manipülasyonla karşı karşıyasınızdır. Jung, başkalarını kontrol etme ihtiyacının içsel bir kaos korkusundan kaynaklandığını söyler. Kendi belirsizliklerini yönetemeyenler, başkalarının hayatını yönetmeye çalışır. Altıncı işaret, eleştiri ve dedikodunun yayılmasıdır. Size karşı olumsuz duygular besleyenler, bunu nadiren direkt olarak ifade eder. Bunun yerine başkalarıyla konuşarak sizin hakkınızda eleştiriler ve çarpıtılmış bilgiler yayarlar. Bu davranış özellikle sinsidir çünkü sizi dolaylı yoldan etkiler. Çevrenizdeki insanların size karşı tutumlarında bir değişiklik fark ederseniz, arkanızdan olumsuz konuşuluyor olabilir. Jung, başkalarını itibarsızlaştırma ihtiyacının genellikle kişinin kendi güvensizliklerini yansıttığını söyler. Sizin hakkınızda kötü konuşanlar aslında kendi eksikliklerini örtbas etmeye çalışıyor olabilir. Yedinci işaret, başarılarınız karşısında neşe eksikliğidir. Sizi gerçekten önemseyenler başarılarınıza sevinir ve sizi destekler. Ancak size karşı gizli bir düşmanlık besleyenler, başarılarınıza karşı soğuk ve ilgisiz davranırlar. Örneğin bir başarınızı paylaştığınızda, "Oh güzel" gibi kayıtsız bir tepki verirler veya hemen konuyu kendilerine çekerler. Bu, kıskançlık veya rekabet duygularının bir işareti olabilir. Jung, başkalarının başarılarına sevinememenin içsel bir çatışmaya işaret ettiğini söyler. Sizin başarınız onların kendi eksikliklerini hatırlatır. Sekizinci işaret, sözel olmayan dil ve gizli detaylardır. Gizli nefret en ince detaylarda kendini gösterir. Kelimelerden çok beden dili ve istemsiz sinyallerle ifade edilir. Zoraki bir gülümseme, ani bir ifade değişikliği veya gergin bir sessizlik aslında çok şey anlatabilir. Jung, bedenin ve bilinçaltının asla yalan söylemediğini savunur. Eğer birinin yanında gerginlik veya rahatsızlık hissediyorsanız içinize kulak verin. Bilinçaltınız sizin farkında olmadığınız bir şeyi yakalamış olabilir. Umarım bu bilgiler size faydalı ve ilham verici gelmiştir. Şimdilik hoşça kalın, bir sonraki videoda görüşmek üzere.